Kankacığım iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Neden bilmiyorum ama hepimiz seni çok seviyoruz. Nice mutlu yaşlara.
Ateş kankacım, doğum günün kutlu olsun. Seni seviyoruz. Hepimiz çok seviyoruz. Öptüm.
Doğum günün kutlu olsun kankam. İyi ki varsın, iyi ki doğmuşsun. Hep beraber nice güzel mutlu yıllara. Seni çok seviyoruz.
Doğum gününde yanında olamadığım için ilk olarak özür dilemek istiyorum. Bana Ankara'yı anlamlı kılan en değerli insan, doğum günün kutlu olsun. Nice güzel yıllara, iyi ki doğdun. İyi ki varsın.
Bu tip video konularında ne kadar iyi olduğumu Anneler Günü videosundan biliyorsun zaten. <laughs> Ama yine de iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyoruz.
Merhaba, Batucuğum iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum, nice yıllara.
Benim doğum günün kutlu olsun, nice hep beraber musmutlu senelere.
Kardeşim doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu, sağlıklı, hep birlikte iş yaşlar inşallah. Seni çok seviyoruz.
Aa, selam kanks. İyi ki doğdun. İyi ki varsın. Nice beraber mutlu yıllara. Seni çok seviyoruz.
Big Boss kardeşim doğum günün kutlu olsun. Birlikte nice senelere.
<laughs> Merhaba kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Böyle saçma sapan bir şey yapma gereğini duydum. Seni çok seviyoruz. Ama suratım çok büyük çıktı ya.
Ateş kardeşim doğum günün kutlu olsun. Nice güzel beraber yıllara.
Doğum günün mutlu olsun birader.
Ateşçim.